Merhaba arkadaşlar. Bugün size trigonometriden iki güzel soru tipi yapacağız. İkinci soru bence çok şık bir soru. Geldiğimizde bakacağız. Başlayalım. Şekildeki eğri y eşittir bir artı cos x fonksiyonuna aittir. O zaman şurada y eksenini kestiği noktanın iki olduğunu hemen yazabilirim. Boyalı bölgenin alanı kaçtır? Aklınızdan belki integraldir, şudur budur geçiyor olabilir. Ama biz bu zamana kadar bayağı alan taşıma sorusu yaptık. Bu da onlardan birisi arkadaşlar. Trigonometriyi aldım. Cos falan vardı, o yüzden buraya aldım. Şöyle yapacağım. Ben burada tam bir hizasını çizersem y eşittir bir doğrusunu. Burası bizim bir ordinatlı noktamız. Bu biri bize kim verir? bir artı cos x fonksiyonunda ne yazarsak bir verir. Tabii ki pi bölü ikiyi yazmamız gerekiyor. Şuradaki sıfır yapan noktada tabii ki x'in yerine pi verdiğimizde ortaya çıkacaktır. O zaman yukarıdaki hizayı da şöyle biraz daha uzattığımı düşünürsem sol taraftaki şu parçayla sağ taraftaki bu parça birbirinin aynısı diyebilirim alan bakımından. Çünkü aşağıdaki uzunluk pi bölü ikiye pi bölü iki, bire bir hiçbir şey değişmedi. Alanlara isim vereceğiz buradan sonra. Şu alana A dersem, bu alana da B dersem simetriklik burada çalıştığı için şu alan B yapacaktır, bu alan da A yapacaktır. Şuraya C diyeyim, buraya da C diyeyim. Sorunun bizden istediği şey ne oldu o zaman? Taralı bölgeden kastı. A artı B artı C. Bunu bulursak soruyu çözüyoruz. Yeşille üzerinden geçeceğim dikdörtgene dikkat ederseniz bakın şuradaki alanın da A artı B artı C geldiğini söyleyebiliriz. E, taban uzunluğu ne? Buradaki uzunluk pi bölü iki. Yüksekliğimiz ne? Şuradaki uzunluk da iki birim. O zaman bu alan pi bölü iki çarpı ikilik dikdörtgene karşılık geliyor. Yani sorumuzun cevabı pi deyip bitirebiliyoruz. Bakış açısı. Zararı yok. Geçelim ikinci soruya. sıfır iki pi aralığında böyle bir eşitlik var. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Aklınızdan şu geçiyor olabilir. Hocam üstleri sıfır yapmadan bu eşitlik sağlanmaz. Bir yere kadar haklı olabilirsiniz ama sıfır dışında bazı sayılar da bu eşitliği sağlayabilir. Onu bilemediğimiz için, hemen göremediğimiz için başka bir işlem yapacağız. Bu üsttekileri aşağı almamız gerekiyor arkadaşlar. Onu da nasıl yaparız? İki tarafın logaritmasını alırız. Yani on tabanında logaritma alalım. En kolayı o çünkü. Logaritma iki çarpı yani iki üzeri sinüs iki x eşittir dedim. Karşı tarafta da logaritma üç üzeri cos x var. Üstleri başa atıyorum. Sinüs iki x çarpı log iki eşittir. Karşı tarafta da cos x çarpı log üç diye bir ifademiz var. Sol taraftaki şu sinüs iki x'i siliyorum. Aynı şeyi bir daha yazmak istemediğim için. Onun yerine getirip iki çarpı sin x çarpı cos x dedim burada. E, sadeleşme yapabiliriz. Cos x ile cos x birbirlerini götürsünler ama şunu da kendimize bir not düşmemiz lazım. Cos x sıfır olsaydı da bu eşitlik sağlanırdı. Dolayısıyla x'in alabileceği değerler pi bölü iki ile üç pi bölü iki olabilir. Bunlar aklımızın bir kenarında duracak. Biz işleme devam ediyoruz. Log ikiyi karşıya bölüm olarak atacağım ama öncesinde şu başta bir iki çarpanı vardı ya, ikiyi logaritmanın içine geri aldığımı düşünürsek sin x'i yalnız bırakmaya çalışıyorum yani.
Sin x çarpı log dört eşittir log üç diye bir şey bulduk. Log dördü karşıya atıp oradaki logaritmaları da on tabanında logaritmaları tekrar birleştirirsem sin x eşittir logaritma dört tabanında üç diye bir ifade elde ediyoruz. Şimdi bunun sayısal karşılığını bir görmemiz gerekiyor. Bu soruyu yaparken çünkü işimize yarayacak. Sağ tarafta hızlı bir çıkarım göstereyim arkadaşlar. Logaritma dört tabanında bir dediğinizde bunun cevabı sıfır yapıyor. Logaritma dört tabanında iki dediğinizde bunun cevabı bir bölü iki yapıyor. Logaritma dört tabanında üç şöyle bir dursun. Bunun cevabını bilmiyormuş gibi davranacağım. Logaritma dört tabanında dördü yazsaydım bu da bir gelecekti. O zaman çıkarım şu. Bu ifade kesinlikle birden küçük bir sayıdır ve bir bölü ikiden de büyük bir sayıdır. Yani sinüsün içine öyle bir açı yazacağız ki bir bölü ikiden büyük olacak, birden küçük olacak. Bunun da ne demek olduğunu şöyle bir birim çemberde göstersek daha iyi olur. Hızlıca sembolik bir birim çember çizeceğim. Şurası arkadaşlar otuz derece olsun. Şurası da tam simetri yüz elli derece olsun. İşte siz bu arada hangi açı değerlerini seçerseniz seçin. Sinüs bir bölü ikiden büyük, birden de küçük gelir. Yani seçeceğimiz açılar otuzdan büyük, yüz elliden küçük olacak. Buna göre birinci öncüle bakarsanız en küçük x değeri otuz ile doksan arasında bir açı olmalıdır demiş. Teknik olarak doğru söylüyor. Çünkü sağ tarafta kırmızı kutu için aldığım değerler doksan ile iki yüz yetmiş bizim bu cevabımıza hitap etmiyor. En küçük bunlar değil. En küçük arkadaşlar yeşille içini taradığım şu birim çemberdeki bölgeden gelecektir. Dolayısıyla birinci öncül doğru söylüyor. dört farklı kök vardır demiş. Evet, birisi birinci bölgede, birisi de ikinci bölgede olmak üzere iki kök aşağıdan gelecek. Kırmızı kutu içinde de iki tane farklı kökümüz var. doksan ile iki yüz yetmiş. O yüzden dört tane farklı kökümüz vardır. X'in alabileceği değerler toplamı üç pi'dir. Bunu daha önce bir soruda yapmıştık. Bir daha yapalım. Birinci bölgede x'in alabileceği değere biz alfa dersek ikinci bölgede bunun alabileceği değer ne oluyordu? yüz seksen eksi alfa oluyordu. Dolayısıyla bunları topladığınızda bir tane pi gelecek. Daha sonra yan tarafta pi bölü iki vardı kırmızı kutucuk içinde. Bir de üç pi bölü iki vardı. Bunların hepsini topladığınızı düşünürseniz gerçekten cevabın üç pi geldiğini görebilirsiniz. O yüzden sorumuzun cevabı Edirne deyip bitiriyoruz. Yine kafanıza takılan bir yer varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda bakarım. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.